Emekliler ve memurlar için Ocak ayında T B M M'den çıkartılan yasalarla ek zam imkanı tanınmıştı. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin taban maaşları bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz T L'ye çıkartılmıştı. Yine memur ve memur emeklilerinin toplu sözleşmede yüzde beş olan zam oranları enflasyon farkı hariç iki virgül beş puan artırılarak yüzde yedi virgül beş yapılmış ve enflasyon farkıyla birlikte oran yüzde otuz virgül doksan beş olmuştu. Temmuz ayında da yapılacak değerlendirmeler sonrasında memur ve memur emeklilerinin yüzde yedi olan toplu sözleşme zam oranlarının artırılması gündeme gelebilecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için de bir taban maaş belirlemesi de söz konusu olabilecek. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in verdiği maliyet rakamı olan on üç milyar T L'den yapılan hesaba göre en düşük maaş üç bin beş yüz ile dört bin Türk Lirası arasında çıktığında iki bin sekiz yüz elli Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı da bu rakamlara tamamlanmış olacak. Memur ve memur emeklilerine iki nokta beş puanlık bir artış daha yapılırsa, bu kez zam oranları yüzde kırk bir virgül altmış yedi olarak güncellenecek. Bu artışlar için dört Temmuz'da açıklanacak enflasyon verisinden sonra bir değerlendirme yapılacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.